Fx eşittir x artı kök x artı 3. dereceden kök x, 4. dereceden kök x ve 5. dereceden kök x'in toplamı. Şimdi fx'i üslü olarak yazalım. Fx eşittir x artı x üzeri 1 bölü 2 artı x üzeri 1 bölü 3. Aynı şekilde devam edersek 1 bölü 4 x üzeri 1 bölü 5. Türevini alalım bunun. 1 artı 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 1, 1 çıkardık 1 bölü 3'ten eksi 2 bölü 3 oldu. Artı 1 bölü 4 x eksi pardon 3 bölü 4 artı 1 bölü 5 çarpı x üzeri 1 çıkardım. Eksi 4 bölü 5 geldi. F türev 1 denmiş. F türev 1'i yazıyorum. 1 artı. Şuralara zaten 1 koyduğum zaman hangi kuvvetli olduğu önemli değil. Cevap 1 gelecek. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5. Şimdi bunlar 2, 3, 4, 5 kaçta birleşir? 60'ta. Burayı 60'ta genişlettim. 60. 30'da genişlettim. Artı 30. 1 bölü 3'ü 20 ile genişlettik. Sonra 15 artı 12 bölü 60 oldu. Yani f türev birimiz 60, 90, 110, 125 ve 137 olarak gelmiş oldu. Yani cevabımız 137 bölü 60. Ne denmiş? <clears throat> F türev 1 değerinin virgülden sonraki kaçıncı basamağı? Bir bölme işlemi uygulayalım arkadaşlar. 137 bölü 60. 2 kere var. 120 çıkardım. 17 geldi. Şimdi 17'de 60 olmadığı için bir sıfır ekledim. Şuraya bir virgül attım. 170'te 60 yine 2 kere var. 120 yazdık. Çıkardık. 50 oldu. 50'de 60 olmadığı için bir sıfır ekledim. 500'de 60 8 kere var. 480 olacak. Şurası 20 olarak geldi. Şimdi 20'de 60'ımız yok. Bir sıfır daha ekledim. 200'de 60 3 kere var. 180 oldu. 3 kere 60'tan 180 geldi. Yine burası kalan 20 olacaktır. Bakın şimdi artık buradan sonra ben şuraya 200 bir sıfır daha ekledim. 200 yazdım. 200'de 60 3 kere var. Yine aynı şekilde devam edecek. Yani bu sayı neye eşittir? 2,28 sonra 3, 3, 3 diye devam edecek. Yani 3'ümüz devirli. İstenilen ne? Virgülden sonraki kaçıncı basamağından, virgülden sonraki kaçıncı basamağından itibaren 1, 2, 3. basamaktan itibaren hep aynı sayı gelecektir. Yani cevabımız C olur.